Cevahir Kongre Merkezi'nde bir kitap fuarındayız. Aslında kitap fuarı da değil. Buradaki Kültür Bakanlığı ile ortak yapılan bir platform. İçeriğini kimden öğreneceğiz? Gençliğin Enerji Kodları'nın yazarı Sayın Sadettin Turhan'dan öğreneceğiz. Burada ne yapılıyor? Burada yapılan iş ne? Türk yayıncılarıyla yabancı ülkelerin yayıncıları nasıl bir alışveriş yapacaklar? Sadettin Turhan Bey'den öğreneceğiz. Sevgili Sadettin Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunuz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim kongre merkezimize.
Hoş bulduk. Çok güzel bir etkinlik, kalabalık bir atmosfer ve Türk yayıncılarıyla dünyadaki diğer yayıncıları bir araya getirmişsiniz. Burada amaç nedir? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Evet, biliyorsunuz kültür toplumların inşasında önemli bir yer elde eder. Biz de bunu yazmış olduğumuz eserleri veya çıkarmış olduğumuz eserleri tüm dünyaya ulaştırmak isteriz. Tabii ki içinde bulunduğumuz şartlar dünyanın tamamını gezmeye müsaade etmez. Gezmenin dışında her gittiğiniz ülkede oranın dilinden anlaşmak, orayla irtibat kurmak da mümkün değil. İşte zaman zaman ülkeler kültür adamlarını, yayın evlerini, yazarlarını bir araya getirerek bu tür etkinlikler düzenlerler. Bu da Fellowship dediğimiz bu beşincisi yapılan çalışma birçok ülkeden Malezya, Pakistan, Cezayir, Kanada, Çin veya Fas gibi birçok ülkeden yayıncıları buraya getirerek burada Türk yayın evleriyle bir araya getirerek kimileri kendi ülkede yazmış olduğu eserlerin telifini vererek kimisi de buradaki eserlerinin yurt dışında telifini satarak telif anlaşması yaparlar. Bu ne demektir? Benim yazmış olduğum şu eseri siz kendinize çevirin ve bu çevirdiğiniz eseri de orada yayınlayın. Aslında ana temelinde bu vardır. Yani bir nevi kültür alışverişi diyebiliriz.
Veya sizin beğendiğiniz bir farklı bir ülkede bir yazarın beğendiğiniz kitabını Türkçe'ye çevirip onlara telif hakkı vermek gibi.
Aynen, kesinlikle bu karşılıklı olan bir şey. Mesela benim işte çocuklarla, gençlerle, yetişkinlerle ve Müslüman camianın ihtiyacı olan kitaplarla ilgili çalışmalarım var. Yayın geldiğinde buraya ülke temsilcisi hangi tür kitaplardan ilgilendiğini söyler. O söylemiş olduğu kitaplar sizin portföyünüzde varsa hemen anlatmaya başlarsınız. Benim şu kitabım var. Bu kitabında ben şunları şunları anlattım. Tabii onlar bu kitapla ilgilenirlerse sizden detaylı bir şekilde kitabın kendi dillerine çevirmesini isterler. Ya da İngilizce ortak dil olarak çevirmesini isterler. Bu çevirmenin ardından da eğer anlaşırlarsa belli bir ücret mukabilinde telifini oraya vermiş olursunuz. Böylece hem kitabınız dünya üzerinde tanınmış olur hem de bu ülkelere ulaşmış olursunuz.
Bu tabii yayınevleri açısından çok önemli. Dünyaya açılan bir yayın evi olma açısından. Yazarların için ise ki şu anda burada birkaç yazardan bir tanesiyim ben. Yayın evi temsilcisi olmakla birlikte aynı zamanda yazar sıfatıyla buradayım. Yazarlar yani bizim için de yazmış olduğumuz eserleri birçok ülkeye ulaştırma fırsatı bulabiliriz. Az önce Zambiya'yla görüşme yaptık ve Gençliğin Enerji Kodları kitabımızla ilgilendiklerini söylediler. Yani Zambiya'ya benim ulaşmam, orada birisiyle irtibat kurmam mümkün değil teknik olarak. Ama davet ettiler, büyükelçiyle konuşacaklarını söylediler. Yani bu bize de bir kapı açar. Evet.
Şimdi Zambiya'nın sizi çağırması oraya kitabınızla ilgili bilgi alışverişi mi, kitabınızın içeriğini anlatmak mı, yoksa bir seminer ya da bir konferans vermek için mi, telif hakkı için mi?
Evet, ilk başta ilk söylediğiniz orada bir konferans verip gençlerle ilgili bu kitabımızı anlatmamızı istiyorlar. Oradaki yetkililerin kitabımızın ve bizim şahsımızla alakalı konferans dinledikten sonra telifini alıp oradaki gençlere basıp dağıtmak istediklerini söylediler.
Evet, Sadettin Bey, belirttiğim bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hakikaten ciddi bir, güzel bir organizasyon.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler de Duraktürk TV izleyicileri için önemli bilgiler. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Söylemek istediğiniz son bir şey var mı burayla ilgili?
Yok, teşekkür ediyoruz. Buraya katılan tüm arkadaşlarımız için hayırlı ve bereketli olmasını diliyoruz. Gerçekten güzel organize edilmiş. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Her şey dakikalı, saatli. Belli saatinizde işte şöyle bir masa ayırmışlar size. Masanıza misafir olarak geliyorlar. Siz burada anlatımlarınızı yapıyorsunuz. Ve her dilden de çevirmen arkadaşlar var burada. İşte anlaşma problemini ortadan kaldırmak adına Arapça, İngilizce, Fransızca ya da başka bir dilde rahatlıkla iletişim kurabiliyorsunuz. Emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten güzel bir organizasyon.
Sevgili Duraktürk izleyicileri, beşincisi düzenlenen İstanbul Cevahir Kongre Merkezi'nde daha önce de Sadettin Bey'in vermiş olduğu, Sadettin Turhan Bey'in vermiş olduğu yayın evlerinin karşılıklı görüşmelerini canlı olarak ilk kez belki de karşılıklı nasıl anlaşıyorlar, telif hakları nasıl alınıp veriliyor, bunları canlı olarak göreceksiniz. Buyurun.
Hello, my name is Sadettin. <laughs>
His name is Sadettin. He is the author of these books. What types of books do you interested in?
I'm Laura from Brazil. I have a publishing house called Tabla, which is an Arabic name. And we publish mostly books from the Middle East culture, but translated from Turkish, from Farsi, from Arabic. We're very much interested in this culture. And we translate children's books and literature, can be poetry also, but most fiction.
Ben ismim Laura diyor. Brezilya'dan gelmiş. Arapça bir isim olduğunu belirtti. Biz genellikle çocuk kitapları, edebi kitaplar, işte kurgu kitapları ile ilgileniyoruz. Onların basımını yapıyoruz daha çok diyor. Ve Arapça, şey pardon, Türkçe, Farsça dillerinden kitaplarla ilgileniyoruz. Genelde Orta Doğu'da faaliyet gösteriyoruz diyor.
Yaş grubu hangi çocuklara hitap edeceğiz?
Which ages do you interested in for children?
Which age? All ages until 10.
Okey.
From 0
Yani bütün yaş grupları 0-10 yaş.
Tamam. O zaman tamam. O zaman şuradan başlayalım. Bizim anaokulu yani 6, 7, 8. yaş gruplar için, çocuklar için hazırlamış olduğumuz bir çalışma bu.
This working for 6, 7, 8 ages.
Okey. Bu Almanca'ya da çevrildi.
This language is German.
Bir dedeyle bir torunumuz var. Birbirlerine tiyatro şeklinde bir takım ahlaki değerleri öğretiyorlar.
This is like theater. There's a grandfather and his son. There are many dialogues about the moral values.
Okay.
Temizlik, anne babaya saygı,
Cleaning, respect for family,
ondan sonracığıma benlik duygusu. Nasıl izah edersin benlik duygusunu? Kişilik karakter özellikleri.
personal characterizing.
Bu 5 kitap olarak yayınlandı. 1, 2, 3, 4, 5.
This is a series.
Okay.
50'ye kadar devam edecek. Bu numune.
<laughs> This is an example of this series about five books. It will be 50.
Oh, 50.
50, yeah, 50.
Okay.
Böyle kutu yapacağız bunlara. Kutu şeklinde paket.
It will be box.
Okey. Anlaşıldı.